Geliyorlar ya. Şimdi çok kötü. Buraya gelme. Harika. Görmedin. Ananı sikerim senin. Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir sabit durun amına koyayım ya. Manyak mısınız nesiniz lan? Hey, bu ne ya? Bu değil, bu değil, bu değil. Burada bana scanner aç demişti. Ha siktir, ha siktir, ha siktir.
Verdammt! Scheiße! Oh, Scheiße! Zurückbleiben! Hey, zurück! Los!
Allah ne verdiyse daldım vallahi artık. Umurumda değil amına koyayım.
Hey, das War mal eine Alligatorenfarm.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz.
Ja, abgelegen. Mit Zugang zum Meer und zum Land.
Şuraları da bir kontrol edelim.
Hey Tommy, meld dich mal.
Das sind Nels Leute. Sprich mit ihnen.
Es wird aus. Tommy antwortet nicht.
Los!
Hey, ja, ja, alles okay. Bin da.
Scheiße, wer ist da?
Antonio.
Wo ist Tommy?
Ja, ähm, der ist gerade kacken.
Schön.
Sag ihm, Nels will sich sofort mit ihm treffen.
Tuvalette dedi ya.
Okay, wo muss er hin?
Tommy weiß schon, wo er hin muss, Antonio. Sag ihm, wir kommen.
Nettes Telefonat.
Hey, auf dem Handy war doch ein Treffen mit Nels.
Er sagte, sie wollten nach...
Das Miami Aquatic Stadion steht eine Weile leer. Da wollen sie sich treffen.
Na, jedenfalls nicht hier.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın gene devam edeceğiz, devam edeceğiz yayına. Her ne kadar güzel yayın olmasa da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Facebook'tan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Twitch'ten de takip etmeyi unutmuyorsunuz. YouTube kanalımıza üye olursanız, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadar. Ee, Oyun T V'den herkese iyi geceler diliyorum. Hatta iyi sabahlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın kaldığımız yerden devam edecek. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.